Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni bir videoya daha beraber, beraberiz. Uzun zamandan beri video gelmedi çünkü son attığım hile videosunu hiç kimse izlememiş. Ben de sizin çok sevdiğinizi bildiğim bir oyun olan Minecraft Pixel Pocket Edition'da e, umarım doğru söylemişimdir. E, hile biliyordum. Merak etmeyin, hileyi açıklama kısmına koyacağım. Siz de hile yapın. Server'ı her zamanki gibi Türkler ele geçirsin. Burası benim serverımız olsun istiyorum. Hile yapalım, adamın amına koyalım. Evet, açıldı. Artık kill alabiliriz. Kaç bakayım Steve. Az zıplayarak kaçıyor. Tavşan mısın lan sen? Heh. Heh. Tavşan mısın lan sen? Orospu. İçine koz. Evet. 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 Gel buraya, sopayla mı dalıyorsun lan? Hop. Evet, itemle coştuk yine. At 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 at. At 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 at. At at at. At ondan sonra cema. Popo. Evet, bakalım başka adam var mı buralarda. Arkadaşlar e, umarım videomu beğenirsiniz. Açıklama şimdi şöyle mi yapayım bilemedim ya. Böyle eğer on like böyle az bir abonem olsun, o zaman vereyim diye düşünüyorum ama o zaman çok kötü oluyor, bunu ben de biliyorum. Yoksa direkt vereyim mi yani, şu anda hiç bilemedim. Vereyim ya. Halkı bekletmek neymiş aga? Sırf abone için yapmıyoruz ki bunu. İnsanlar eğlensin diye yapıyoruz ya. Abone olunca like alınca elimize geçiyor. Ananı döveyim senin ananı. Kovala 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 kovala. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir hile yabancıları dövebiliyoruz. Gel. Hadi.
Fazla vurdu. Vurma lan. Hop hop. Aldım kaçtım. Bunu ortaya çekersem alırım belki. Hop, aldım elime kılıcı. Hop bas dayı, bas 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 bas. Nasıl chest? Tekrar bana alır mıyım? Kestik. Bacımsın. Bacıyı kestik aga. Zor olsa yaptık bunu. Patatat. Ananı. En sevmediğim hata ya bu. Allah'ım aldı. Misin biftek? Evet gençler, bir kalple kurtulduk. Dalalım biraz daha adam bulalım. Burada yok. Burada beklemek. O demir kask. İşime yaramayacak ama seviyorum ya. Şekil duruyor. Şuna da bakalım. Evet, beş dakikada video çıkarmak. Şu an dördüncü oynuyoruşum. Orospu. O kaskı istiyorum. O kask benim.
Bak adam koyuyor ya. Çok sert koyuyor. Adam demek ki biraz pro. Ve ben bayağı noob. Hadi. Hadi gel. Yes. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, daha çok istiyorsanız lütfen abone olun, yorum yapın. Size kalmış. Aslında ben yine atacağım. Çünkü bu benim eğlencem ve eğlendirmek bizim görevimiz. Link istiyorsanız tabii ki de vereceğim Block Launcher söylediğim gibi. İşte e, eğer böyle videoda iki saat bakmak istemiyorsanız ben bunu açıklama kısmında yazacağım. Ee, hileli manyak ne yapacağız? Ben bu kadar. Kötü bir isim olsa da ben seviyorum aga. Sizi de seviyorum. Kanalımızı da seviyorum. Ee, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Esen kalın. Sonra bağlayamayın. Bir şeyler